5 dakika sonra oradayız.
Sanayinin içine gir. Beni ara, ben sana bir sapak var, orayı tarif edeceğim. Kaçırma hocam.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kal. Şimdi Adapazarı'nda bir köye geldik. Bu köyün içerisinde bir çiftlik var. Çiftlikte ciddi manada cinlerin görüldüğüne dair bir istihbarat geldi. Şimdi Rabbim nasip ederse o bölgeye girmek üzereyiz. Rabbim muvaffak eylesin, Allah utandırmasın.
Abi sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sağlık, sıhhat nasıl?
Oturdum ablamla konuşuyordum. Dedim ezan okusun da kalkar giderim hani. Önce dedim ezan okusun. Ezan bitti, ablama telefonu kapattım. Buradan böyle yürüyorum o çiftliğe, burası yol zaten. Şurası da bizim mısır tarlası.
Hı.
Böyle gidiyorum ama şarkı da söylüyorum yani, mırıldanıyorum. Ulan yani içimden dedim burada dedim şarkı mı söylüyorsun? Ya bir şey olmaz dedim, devam ettim. Orada da bir gübre vardı bizim yığın. Gübreyi geçtim ama hissettim yani farklı böyle bir havaya girdim gibi. Her yerim böyle bir şey oldu. O evde de ışık yok.
Hı.
Elektrik kesinlikle yok. Baktım böyle tavanlarda ışık var. O ev sahipleri mi dedim geldi acaba? Benim onlarla aram bozuk. Hani buradan geçmeleri lazım. Biz yol bizim, biz yol vermiyoruz.
Hı.
Dedim hani onlar mı geldi acaba? Çünkü oradan dağdan inebilirler. O ara öyle derken orada kavak ağacı var. Kavak ağacının altından iki tane böyle kara şövalye gibi el ele tutuşuyorlar. Ama vücut dilleri böyle mutluluktan uçuyor. Orada ben böyle şok geçiriyorum ama. Hani onlar ön kapıdan girse evin, şimdi bak göreceksin evin kapısı böyle buraya bakıyor. Ön kapıdan girse kimsiniz lan, ne işiniz var burada diye ben gireceğim peşinden. Onlar böyle gelirken hani böyle dönse eve girecek. Duvardan içeri bir girdiler. Zaten ben şok oldum. Ben hemen olduğum gibi böyle askerde dönerse ya, geriye döndüm. Kafayı eğdim. Nas, Felak, İhlas, Ayetel Kürsü yapıştırıyorum ama geliyorum öyle.
Hı hı.
Kafamı da böyle eğdim, hissediyorum ama ensemde yani böyle bir şey var arkamda. Ama hiç duaya böyle şey yapmıyorum. Aralık vermiyorum yani.
Hı hı.
Karıştırma yani, ne bulsam okuyorum.
Hı hı.
Arkadaşım da vardı yani, ona Instagram'dan bir şarkı atmıştım. Böyle çocuk güzel şarkı söylüyor.
Evet.
O da o ara servisten inmiş. Beni aradı. Cesaret alacağım ya, ben hemen açtım. O şarkıyı mırıldanıyorum ona. Diyorum ki Halim diyorum kapatma.
Ne oldu diyor. Kapatma diyorum, hani yürüyorum böyle, geliyorum gene bu tarafa doğru ama bu yol bitmiyor bana. Kapat lan dedi, seninle mi uğraşacağım. Kapattı, benim gene bir korku bastı böyle. Yani o ara var ya, böyle önümden bir şey geçse, o mısırda bir şey böyle hareket etse, kuşmuş tepemden geçse yıkacağım buraları bağırmakla. Kardeşim de bu Gökhan. Aynı böyle çocukları yatırıyordu. İki tane çocuğu var. Ama gözlerim çıkmış böyle. Kapıya vurdum. Ne oldu? Oğlum dedim gördüm. Ne gördün dedi. Oğlum dedim gördüm. Ne gördün dedi. Oturdum. Dedim ben cin gördüm. Bu da bir şok oldu. Çocukları yatırıyordu. Girdi. O ara o çocuk aradı. Abi diyor gelsene ben geldim. Dedim öteden gel. Burada hırsızlık olayları da oluyor. Dur dedi abi. Oğlum öyle değil dedim. Öteden gel. Geldi buraya, ona da anlattım. Dedi abi ben söylemeyecektim de ben 5 senedir buradayım. Onlar buranın yerlisi. Burada bir şövalye mezarı var dedi bana. Herkes de biliyormuş. Ondan sonra öyle deyince söyleyeyim dedi. Biz dedi çok uğraştık. Ben dedim bilmem. Şövalye mavalye. Öyle oldu yani.
Hadi gidelim abi.
Ondan sonra da 2 gün veya 3. gece böyle 8 gibi yatmaya çalışıyorum evde burada. Yani şu sol ayağımı böyle bir çekti bıraktı. Ben yine okumaya başladım. Yani kimseye de söylemedim evde. Sağlam çekti ama ayağımı. Hani dalmadım daha, yattım yatağa 5 dakika oldu. Böyle bir çekti bıraktı. O yani.
Haydi bismillah.
Buradan orası bir 700 metre vardır aşağı yukarı. Aynı buradan böyle gidiyordum. Ama çok keyfim yerindeydi yani.
Allah yardım eder elbet. İsmini telaffuz etmemde sıkıntı olur mu?
O yok hocam, yok, sıkıntı yok. Tam işte
Neredeymiş bu şövalye mezarı?
onu bilmiyorum. Buralarda bir yere taş maş var dediler.
Abi normaldir senin bu yolda bu sıkıntı. Akşam vakti mi yaşadın sen?
Bak işte tam 9'u 10 falan geçiyordu. Burası bizim tarla, mısır vardı. Tam buralarda böyle mırıldanmaya başladım. Ama kendi vücut kondisyonum da çok iyiydi yani, keyifliydim. Hani dedim içimden burada dedim şarkı mı ya bir şey olmaz dedim. Şimdi şurada göstereceğim, gübre vardı.
Ne yakıyorlar böyle?
Bu sanayiden geliyordur. Gece çalışıyor fabrika, kereste fabrikası orada.
Öyle mi?
Burası göl.
Evde kimse var mı şu an?
Yok yok, terk edilmiş.
Terk edilmiş bir ev.
Yani. Çok eski zaman evi.
O zaman orada kimse kalmıyor mu? Hani
Yok yok hocam. Kim?
sen tabii bu karanlıkta ay ışığında ancak gördün sen onu.
Neyi?
O cini diyorum.
Böyle değildi, yazdı o zaman ya.
Ha, eyvallah.
Bak şu kavak ağacı.
Tam kararmamıştı yani.
Aynen. Ama ezan okudu, bir hareketlilik var yani. Ezan yatsı okudu ya.
Hı.
Ben buraya gelene kadar şurada bak hissetmeye başladım. Böyle bir yani nasıl diyeyim, şok geçiriyorum yani. Böyle farklı bir atmosfere girdiğimi hissettim. <clears throat> Bak evin sıvası gözüküyor mesela. Şimdi dikkatli baktım mı sağda.
Nerede?
Işık vuruyor bak. O direğin dibinde. En son direk var ya.
Hiç göremedim abi. Gözler biraz.
Şurada benim bir gübre vardı.
He.
Bunu geçtim. Zaten tam buradan böyle geçtim. O zaman bu tikenler böyle değildi. Tiken yoktu yani burada.
He.
O evde elektrik kesinlikle yok. Yani kesinlikle lamba dahi yok o evde. Evin tavanlarında böyle ışık yansıyor. Ben de hani dedim ki ulan dedim bunlar mı geldi dedim. Geldim böyle. <clears throat>
Onlar geliyor mu ki oranın sahipleri?
Geliyorlardı o zamana işte bir sürtüşme oldu aramızda. Gelmiyorlardı.
Çocuklar dikkatli olun.
Bak ev gözüktü hocam.
Ha evet gördüm ben.
Tam işte burada böyle durdum ben.
Hı.
Tam burada. Bak o evde elektrik yok. Tavanlarda böyle ışık var. Şu kavağın dibinden. O zaman bu tel de yoktu burada.
He.
Şu telin yarısı yoktu. Bunları ben yeni yaptım. Dediğim, evet.
Adamlar mı istedi yaptın? He.
Bize ait zaten. Tam böyle oradan. Ama sanki böyle nasıl biliyor musun? Gelin damat.
Nereden geliyorlar?
Şu kavak var ya kavak.
He oradan.
Orası şöyle bayır aşağı. Benim gördüğüm yer zaten bu kavağın dibinden sonra.
He.
Yani yukarıdan da geliyorsa görmedim ben. Ama şuradan tam çıkışlarını gördüm. Neyse. Bak ev böyle dik. Kapısı bizden tarafa. Dedim bunlar kapıdan girerse. Ama böyle şok geçirdim yani. Dedim ki ben de gideceğim. İşte yandan bir girdiler şeyden. Başladım okumaya. Eve kadar.
Yürüyerek gidiyorsun tabii.
Tabii. Hiç yani duayla kendimi soğuttum.
Eyvallah. Tutun. Geç. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Nas felak okuyayım mı ben içimde?
Bismillahirrahmanirrahim.
He?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huduhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi'iznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa ma şâ. Vesi'a kürsüyühü semavati vel ard ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Ya Subhan, Ya Allah, Ya Subhan, Ya Allah, Ya Subhan, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Ya onu çağırayım.
Bedima vokan estein etorok. Ministesteki istekam. Şimrak.
Kaydediyormuş.
Atomastekintist.
Ama burada
Zaman kumas. Ristak. Şu tarafa doğru gözüme tutmatan. Abinastok resti. Atanasak. Mina. Vasleysek. Vramokenist. Nastara. Mişna. Sitiromok. Manasteke sterafopineki lo. Amasteki nasta. Azin. Kandarasteke mafo. Morabayni. Manazazekim. Tarazakama. Mista. Lasdom. Kitesta. Movadda. Mik. Savra. Şa. Muatıstik. İnistaram. Kandoş. Minastora. İnistarastik. Bazoknik. Minavokin. Hişna. Sa. Boim. Zawmini awate. Arovante.
But the vote Mastovku Aşnesti. Bay Nakas Daimya Sofra. No iti. Nereden içeri girmişlerdi abi?
Buradan yandan hocam.
Buradan mı? Kiraz. Bomwesne ki nasto roşti neste bakamon. Mina vovromo. Kinasto ji. Anasto kama. Aberinasto bakam. Nasto jirasto kim. Inasto joro. Bak şurayı çek. Şurayı çek. Şurayı çabuk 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 çabuk. Karoka mos. Geist. Tarom. Mak. Ateista. Kavrum. Rumra koma. Şövalye mezarı ne taraftaymış?
Buyur hocam.
Şövalye mezarı ne taraftaymış?
Buralarda bir yerdedir büyük. Yakın buralara.
Var yani mezar.
Söyleniyor. Ben bilmem. Ben buranın yerlisi değilim.
Kirop Makonesti. Nasdora kayıp.
Sen bir daha buralara hiç gelme. Sen burada işin var mı?
Yok hocam. Gelmiyorum zaten. Gündüz zoraki gelirsem geliyorum.
Gündüz bile sıkıntı abi. Tamam mı abim benim? Burası sağlam sıkıntılı yani. Burası ah almış.
Evet, çok kötü insanlar.
Burası çok büyük ah almış abi. Burası beddualı yani. Bu ne lan? Burası ne? Çukur var. Gel. Yok. Bu çukurlar niye yeşildi abi?
Ocağına zaman açalım.
Erkan abi.
Bir dakika abi.
Erkan abi gelmedi mi?
Buyur hocam.
Erkan abi bu çukurlar niye yeşildi?
Hocam. Ha, o çukur.
He?
Onu bilmiyorum.
Buralarda bir şey aranmış abi.
Ha, arama muhabbeti çok oluyor.
Buralarda. Burada bir şeyler aranmış yani. Ama burada altın altın yok. Boing. Karabrites.
Yolun devamı çıkıyor mu?
Nereye gidiyor? Gel gidelim.
Burası başka sahipli yerin hocam.
Öyle mi?
Aile var da.
Aile mi?
He.
Nasıl aile var orada ya?
Var orada ya.
Burada bir çiftlik daha var.
Öyle mi?
Şimdi uyuyordur, uyuyordur. Biraz da yaşlı aksi bir insan.
Doğru.
Şuradan hocam iki taş bulsak içeri girsek olmaz mı?
He? Ver abi ışığı. Gözüm alıyor. Abi, tamam onların mekanı normaldir ama yani. Çok normal. Gel. İstediğimiz. Selamünaleyküm. Niyetimiz kimseye zarar vermek değil. Sadece bakıp gideceğiz.
Gel. Buranın altında bir şeyler var abi. Duydun mu?
Ne gibi hocam?
Buranın altında bazı şeyler var. Nasıl yatır, yatır demeyelim. Asıl şövalye mezarı bu tarafta. Burada yani.
Doğrudur.
Tamam. Burası yani.
Bu göl sonradan yapay yapılan bir göl zaten, kum ocağı burası. İşe güce başlayınca merkez buraya uzak. Ev tutuyorlar çocuklar çalışıyor diye. Bir tane de en ufak kardeşleri kirada oturdukları evde tartışıyor. Diyor ki ben çiftliğe gidiyorum. Burası çiftlik köyü mevki diye geçiyor. Buraya geliyor, motorunu da içeri sokuyor. Onun anlatması. Kapıya bacaya boşalt lan falan fişman bağırıp çağırıyorlarmış. Şurada geliyorlar, devamlı oturuyorduk biz. Hani çocuk içeride sandalye var. Ben onlara sandalye vermiştim. Gelince otursunlar diye. Geç diyorum içeri, sandalye var al. Gitmiyordu. Altımdakini veriyordum hemen alıyordu. En son dedim bu niye girmiyor, dedi böyle böyle olmuş. Ondan sonra ben de yaşayınca kanaat getirdim yani.
Eyvallah. Burası dolu abi. Ya asıl mezar burada.
Doğrudur.
Doğru. Burada yalnız bir tane şövalye yok abi. Burası çok dolu yani. Anladın mı?
Doğrudur hocam. Burada Ermeniler, Rumlar zaten zamanında çok yaşamış.
Burası dolu abi. Şu an biz onlara eziyet vermedik. Biz kendimiz sadece bir ortama, yani ekmek parası için geldiğimizi söyledik. Çıkıyoruz gidiyoruz yani. Başka da bir şey yok burada.
Anne babayı tanımıyorum. Bunlar rahmetli olmuş da o kız da zaten oraya kendine ev yapmaya çalışıyor. Bu evi tamir etmeye çalışıyor ama bir türlü fırsatını bulup yapamıyor yani.
Abi tamir etse sıkıntı zaten. Yıkılması lazım. Mesken haline gelmiş abim benim.
Bize yalvarıyorlar. Biz şu an doldurtturmuyoruz.
Şimdi senin bu evde kalan var mı şimdi?
Hangi evde?
Burada.
Kardeşim kalıyor.
Öyle mi? Ailesiyle mi kalıyor?
Evet.
Hı. Ona sıkıntı olmuyor değil mi?
Bunda bir sır problem yok. Ben de o zaman gördüm. İşte onun birkaç kişi aradım. Beğenmedim. Sonra size ulaşınca zor zor rahatladım yani. 3 ayda zor geçti. Bir ayda da kafamı çevirmedim ben o tarafa. Orada dağda koyunları salıyorum ben.
Aman aman.
O tarafa hiç bakmadım.
Allah ve korusun muhafaza eylesin Rabbim.
Mezar.
Abi şimdi o ufak o mezbereli bir gecekondu yıkılmış. Tamam mı? Artık böyle şey olmuş, virane olmuş gecekondunun altı komple o bölgede dahil yaklaşık 12-13 tane şövalyenin mezarı var. Yani orada ciddi manada sıkıntılı bir yer. Bir de ah almış orası.
Anladın mı? Yani bir beddua almış. Hak olmayan bir şey yenmiş orada.
Evet.
Anladın mı abi? Ondan dolayı ora temizlenmez, imkansız. Ancak şöyle olacak. Oradaki bütün hak sahipleri toplanacak. Herkes helalliğini verecek. O gecekonduyu benim gözetimimde yıkacaklar. Tamam mı? Onu başka bir yere yapacaklar.
He, anladım.
O bölge sıkıntılı bir yer.
Yok, beni ilgilendirmiyor zaten. Benim burada yerim yurdum yok. Ben burada yaşadım, size anlattım. Duracağız da burada. Benim de yeğenlerim var. Burada büyüyecek. Bu dağda bayır çok güzel yani yazın burası. Geziyor oynuyor. Ben çocuklara bir şey olur diye korkuyorum yani.
Allah korur. Bu ev halkına söyle, besmeleyle hep dolaşsınlar abi. Anladın mı?
Evet evet.
Yani ne olursa olsun namazlarını bırakmasınlar. Yani bu her tarafta varlar. Onu da söyleyeyim. Orada 12-13 tane var. Birkaç yerde daha var ama yani Bizans'ın şeyleri bunlar. Tamam mı?
Doğrudur hocam.
O yüzden mümkün olduğu kadar tedbirli olmakta yarar var. Aileler eğer okey vermezse abi ben sadece Don Kişot hesabı da alacağım yani. O da sıkıntı. Ben hangi birisiyle uğraşacağım? Koskoca bir ordu olacak. Sadece 12 tane 13 tane bırakmayacaklar yani. Bunlar Hristiyan savaşçılar yani. Anladın mı? Sıkıntı verirler abi.
Onlar gelince ben konuşurum hocam onlarla o zaman.
Sen konuş ama herkes okey verecek abi. Onlar geliyorlar mı peki oraya?
4 kişi zaten onlar ya.
Geliyorlarmış oraya.
Bayağıdır gelmiyorlar.
Abi uzak tutarlar zaten onları. Birbirlerine düşürmüşlerdir zaten onları.
Evet.
Ya tabii yani onları düşürmüşlerdir birbirlerine.
Birbirlerini yiyorlar zaten.
O yüzden uzak durmakta yarar var abi. Sen söylersin, ben elimden geleni yaparım.
Tamam.
Ama dediğim gibi burası biraz sıkıntılı. Yani orası, bak ben sen burayı Allah'ın izniyle korumaya alacağım, söz veriyorum.
Tamam hocam.
Kardeşlerin de rahat eder ama orası abi o tarafa dönüp yatma. Olayın yaşandığı virane gecekonduya gittik. Gerekli çalışmaları yaptık ama maalesef gittiğimiz yerde ciddi bir mirastan dolayı hak olayı oluşmuş. Bir beddua olayı var. İkincisi ciddi bir büyü olayı var. Üçüncüsü de bölge daha önceki Bizans döneminden kalma yerleşke olduğu için orada Bizans şövalyelerinin mezarları var. Yaklaşık 12-13 tane. Hatta bölge olarak yaklaşık bir 700-800 kişi civarında var. Bundan dolayı kıymetli kardeşlerim, biz burada istediğimiz muvaffakiyeti yapamadık. Çünkü ciddi manada bizi aşan bir mevzu durumuna gelmiş. Yani beddua, büyü, hadi büyüyü alsak da beddua noktasında bütün hak sahiplerinin bir araya gelip helalleşmesi zorunda, helalleşmeleri gerekiyor. Ama ne olursa olsun bunlar da yapamayacaklarından dolayı burası kesinlikle ve kesinlikle çözülecek bir durum yok. Bir de işin diğer tarafında da Bizans yerleşkesi olduğu için, şövalyelerin de mezarları olduğu için kıymetli takipçilerim, bundan dolayı da herhangi bir müdahale söz konusu bile değil. Rabbim buradaki kardeşlerimizin yardımcıları olsun. Allah'a emanet olun.